Cumhurbaşkanı'nın e, iki bin yirmi birden itibaren yaklaşık yedi bin T L zam geldi. seksen bir bin T L'den seksen sekiz bin T L'ye. Külliyenin de harcamaları yüzde yirmi sekiz arttı. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Bence az.
Kaç olması lazımdı?
Fiyat mı vermem gerekiyor?
Yani az dediniz, seksen sekiz bin T L'den kaç ola normal Sayın Cumhurbaşkanı'nın?
Ya herkesin yaşam şekline, yaşam şekline bakacaksın. İnsanlar iki bin beş yüz liralık yaşar, iki bin beş yüz, yüz bin lira lazımdır, yüz bin lira. Milyon. O adam zaten istese kendi e, örtülü ödenek denilen bir şey var. Devletin, Cumhuriyet tarihinin tamamında olan bir şeyden bahsediyorum ben.
Evet.
Bırak seksen bin liraya, yüz bin liraya, yüz milyarı da alsa kimsenin hesap verme şekli yok. Ama demokrasilerde bu bu anlama gelmez. Sorduğunuz soru da zaten uygun bir soru değil Türkiye koşullarında, güzel bir soru da değil.
Evet. Neden?
Nedenle şimdi ben sabaha kadar konferans veririm sana.
Evet. Kısa bir alabilir miyiz?
Yani
Neden değil?
yani ülke gerçi.
Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Cumhurbaşkanı'nın maaşını sorgulayamaz mı? Ya da soramaz mı?
Sen soru sordun.
Demokraside. Evet.
Demokrasi varsa her şey sorgulanır. Sen bana soruyorsun, ben de cevap veriyorum. Ben de diyorum ki Cumhurbaşkanının yüz bin lirayla ya da bir milyon lirayla bak aylık hiçbir alakası olmaz zaten.
Evet.
Elinde diyorum o paraya ihtiyacı olmayan bir örtülü ödeneği var zaten.
Evet.
Bundan önce de öncekilerinde vardı, daha öncekilerinde vardı.
Vardı. Tabii.
Dolayısıyla bu soru gereksiz kalıyor. Yani bunun yönlendirme olduğunu düşünüyorum ben.
Ucu yok diyorsun zaten o paranın diyorsun.
Ya zaten yok yani. İşte bu dolayısıyla algı yönetimi yapmanın bir anlamı yok yani.
Evet. Evet. İstediği kadar harcayabilir mi?
İstediği kadar harcama yetkisi olmasına rağmen harcayacak bir adam değil.
Harcamaz.
Harcamaz. Milleti için harcıyor zaten.
Kendi için değil.
Yaptıkları ortada.
Eyvallah.
Fazlasıyla. Yani ben yolda yollara bakıyorum. Barajlara bakıyorum. Otogarlara bakıyorum. Havalimanlarına bakıyorum.
Evet.
on sekiz yıl önceyi de biliyorum. yirmi beş yıl önceyi de biliyorum. Türkiye gerçekleri. Evet, tüm dünya bir ekonomik kriz içinde, pandemi krizi içinde. Herkesin ekonomik daralmaları var. Ama bu ülke iki binli yıllarda kişi başına düşen e, iki bin dolarlardan on bir bin beş yüz dolarlara çıkıp tekrar sekiz bin dolarlara daralma gerçekleştirdi.
Evet. Evet.
Bu da daralma neyle ilgili olabilir? Bunlar da açıklanabilir yani. Bak, yükselme vardı.
Peki iki bin, iki bin ikide geldikleri dolar seviyesiyle şu andaki dolar seviyesi bir mi?
Sadece şunu söyleyeceğim.
Evet.
Bu ülkede enflasyon yıllık kaçtır?
Şu anda mı?
Yani ortalama kaç gelir sence? Sana soru soruyorum. Sen bana soruyorsun.
Yani biz gördüğümüz kadar bence yüzde kırktan aşağı değil.
Peki on sekiz yıl önceki doların fiyatına her yıl yüzde kırk koyarak gelirsen kaç olur?
Yüzde kırk koyarak mı gelin?
Sen dedin ya yüzde kırk diye. Yüzde kırk koyarak gelirsen, paranın değerini bulmak için söylüyorum ben, matematiksel ortalama.
Evet.
Sence kaç olur?
Kaç olur abi?
Ben sana söyleyeyim mi?
Evet.
Doların fiyatı
Evet.
e, bir dolar yüz lirayı geçer. Şimdi, şimdi sekiz liraya senin oranınla.
Geçer mi abi?
Ama ben yüzde on olarak alıyorum.
Evet.
Doların on sekiz yıllık ortalamasını, çarpanlarını matematiksel olarak otur akşam hesapla.
Normal mi?
Bak ben tamamlayayım cümlemi.
Tabii.
Matematiksel olarak hesapla. Bu yıl itibariyle doların yüzde on enflasyon ortalamasıyla baktığında dokuz lira seksen üç kuruş olması gerekiyor. Dolar kaç lira? sekiz liranın altında.
Çok şükür diyoruz yani.
Çok şükür demiyorum bak.
Evet.
Ha, her şeye şükrederim de bunun böyle olmasının doğru olduğunu düşünmüyorum. Gönül ister ki bir lira bir lira yüz dolar etsin.
bir lira olsun. Eyvallah.
Bak, milliyetçilik ya. Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
yüz yıl önce yüz yıl önce bu topraklarda bir Türk lirası iki buçuk Amerikan dolarına eşit.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
İstersen aç oku.
Evet.
Bir Türk lirası iki buçuk Amerikan dolarına. Ama sen bir tarım ülkesisin o zaman.
Evet.
Yani paranın gücü şunla da ölçülmesi gerekiyor. Hani halka soruyor.
Şu anda değil miyiz? Tarım ülkesi değil miyiz?
Nasıl? Şu anda biz hem tarım ülkesiyiz, hem sanayi ülkesiyiz, hem e, finans ülkesiyiz. Çoğaltabiliriz bunu yani. Yani bu.
Peki yollardan, köprülerden örnek verdiniz efendim. Yolları devlet mi yapıyor yoksa özel şirketler mi, müteahhitler mi? Muhalefetin en çok eleştirdiği konulardan birisi de bu. Beş tane müteahhiti Türkiye'de ihya ettiniz diyorlar. Yolları, köprüleri, havalimanlarını kendi maliyetinin beş katı, altı katı fazlasına yaptırdınız diyorlar. Devlet gerçekten bunları kendi yapsaydı maliyetinde.
Ben neye bakıyorum biliyor musun bak, halk olarak şuna bakıyorum.
Evet.
Şimdi arabama atladım ya.
Evet.
Eskiden bir yoldan gidiyordum. Atıyorum Karadeniz'e gidiyorum. Bir depo e, benzin yakıyordum ya da mazot yakıyordum. üç yüz liraya mazotum doluyordu. Şimdi aynı yoldan gidiyorum. iki yüz liraya doluyor. Bu benim cebime yüz lira bırakıyor ya. Ben buna bakıyorum.
Ama hemen şurada küçük bir ilave etmek istiyorum.
Şimdi şimdi senin soruna, soruna cevap veriyorum ayrıca.
Tamam. Hemen buna bir şey sorayım. Ama daha önceden üç yüz liralık benzini siz iki liraya alıyordunuz.
Onu da söyleyeyim ben sana bak.
E, litresini ama şu anda yedi lira.
Çok basit. Hemen yanında telefon varsa söyleyeceğim sana. Mesela iki bin on yılında Almanya'da bir litre mazot yol kenarından alırsan bir euro yirmi beş sent.
Evet. Evet.
İçeriye girersen bir euro on sent. Köylere, kasabalara. Avusturya'da da aynı. Ee, Slovenya, Makedonya'da filan daha yüksek.
Hollanda'da da aynı.
Yunanistan'a giriyorsun doksan dokuz sent. doksan dokuz, bir, bir euronun altında.
Evet.
Açıp bakın yani her şey internette var. O zaman iki bin on yılında mazot Türkiye'de, Türkiye'de ne kadar biliyor musunuz? üç lira otuz beş kuruş. bir euro ne kadar? bir euro ne kadar onu söylüyorum.
Evet.
bir euro. iki lira beş kuruş.
Evet.
Yani bizim mazotumuz euro üzerinden baktığımızda iki bin on yılında bir buçuk euronun üzerinde. Almanya'da bir euro on üç sentken, yirmi sentken bir buçuk euronun üzerinde. Şimdi mazotun fiyatını biliyor musun?
Ö T V'den düşürdüler ama.
Hayır hayır bir dakika.
Şimdi dikkat et, sizin şöyle bir kaçırdığınız bir nokta var.
Hayır ben ben sana ben. Şimdi bu
Zaten ülkeye giriş fiyatını tartışmıyoruz.
ya Ö T V'den düşürse bile ben cebime girene bak, senin dediğini kabul edelim.
Ha, evet, Ö T V'den düştü.
Ben cebime girene bakıyorum.
Tamam.
Ben şimdi mazotu altı lirayla altı lira otuz kuruş arasında, hatta Kırıkkale rafinerisinin yanına gidersen, Tüpraş rafinerisinin yanına gidersen nakliye düştüğü için beş, beş lira elli kuruşa alıyorsun.
Evet. Evet.
Euro'ya vurduğun zaman dokuz lira kabul edersek günümüzde Euro'yu, doğru mu?
Tamam.
Senin aldığın şu anki Euro üzerinden yetmiş beş sente mazot alıyorsun.
Evet.
Bu ne demektir? iki bin on'la kıyas ediyorum bak. iki bin onda da <clears throat> bu, bu hükümet vardı.
Maaşı euro ile hesaplasak.
Maaşı da euro ile hesaplayalım. Mesela bir öğretmenin maaşı iki bin yılında iki bin yılında iki yüz seksen üç dolar.
Evet.
Tam ekonomiste çattın, onu söyleyeyim sana.
Evet.
iki yüz seksen üç dolar. Şimdi en düşük öğretmen maaşı beş bin lira.
Evet.
Hesap et.
Kaç dolar yapıyor?
Bak yedi bin beş yüz lira kabul etsek maaşı bin euro yapar.
Evet.
yedi bin beş yüzü
bin euro, yedi bin, sekiz bin lira mı alıyor öğretmen?
şey bin dolar yapar. bin dolar yapar.
sekiz bin lira mı alıyor öğretmen?
Hayır bak.
Ha. bin dolar?
Bak yedi bin beş yüz lira ben dedim ya beş bin lira öğretmenin maaşı dedim ya.
Ha, anladım. Tamam.
yedi bin beş yüz kabul etsek, yedi bin beş yüz kabul etsek bin dolar eder.
Tamam.
Doğru mu? Ama beş bin lira.
Doğru.
iki bin beş yüz liraya kaç dolar alıyorsun?
Evet.
Kaç dolar alırsın?
iki bin beş yüz dolar yaklaşık.
Ya üç, üç yüz.
Evet.
üç, yani bin dolardan üç yüz çıkarırsan şu anda yedi yüz dolar.
yedi yüz dolardan
Ne kadardı? iki yüz seksen üç dolardı. Şimdi ne kadar? yedi yüz dolar.
artış var diyorsunuz yani.
Tabii ki görünen köy kılavuz istemiyor yani. Bunlar bak, bunların hepsi internette teker teker teker.
Peki altın için diyorsun, ne diyorsunuz madem ekonomistsiniz?
Mesela şimdi,
Mesela on yıl önce altın ne kadardı? Bir asgari ücretli kaç altın alıyordu?
bunu yine birisi daha sormuştu.
Şu anda kaç alıyor?
Onun da cevabını vereyim. Şimdi bin dokuz yüz yirmi sekiz krizini okudun mu sen?
Yok, okumadım.
Tamam, bin dokuz yüz yirmi sekiz krizi tüm dünyada müthiş bir ekonomik kriz.
Evet.
İkinci Dünya Harbi'nin önünü anlatıyor.
Evet.
İkinci Dünya Harbi'nde bütün para birimleri yerle bir olurken, dolar yerle bir olurken, Alman parası yerle bir olurken altın, altın yükselmeye başlıyor. Niçin biliyor musun? Zıtlaşmalarda, savaş pozisyonlarında, tüm dünya için konuşuyorum, ülkemiz için demiyorum bakın.
Evet.
Tüm dünya için konuşuyorum. Ne oluyor biliyor musun? Altın en önemli yatırım aracı olarak değerini arttırıyor. Baktığınız zaman altının değeri sadece Türk lirası bazında değil, dolar bazında ve euro bazında bile üçe katlamıştır. Küresel bir olay.
Bizi üçe mi katladı, biz daha mı fazla katladık?
Biz de dolar karşısında, euro karşısında değer kaybettik ya, bizi de ona katlamıştır.
Evet. Evet.
Dolayısıyla doların ve euronun artışına bağlı baktığımızda onlar daha az artmıştır, altın daha çok artmıştır.
Nasıl önüne geçilir efendim?
Önüne geçilecek bir tek yol var biliyor musun? Bu ülkede yaşayan, bu topraklarda yaşayan herkesin dünya görüşü ne olursa olsun, siyasi görüşü ne olursa olsun,
Evet.
milli birlik ve beraberlik içinde ekonomiye bakış açısıyla, vatana bakış açısıyla, dile bakış açısıyla, dine bakış açısıyla, Türkiye bakış açısıyla, hangi açıyla bakarsan bak, birlik beraberlik içinde tek yumruk haline geldiğimiz zaman kesinlikle doların aşağıya düştüğünü göreceğiz. İç dengelerimizle kimseyi oynatmayacağız.
Evet.
Amerikalı bizim içimize karışmayacak. Avrupalı bize karışmayacak.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı daha önce.
Dünyanın
Dış güçlere inanmıyorum diyordu.
dünyanın dünyanın en sömürgeci güçlerini kendimize örnek almayacağız. Dünyada Bak, hayvanat bahçesi değil, insanat bahçesi kuran milletleri kendimize örnek alıyoruz. İnsanat. Afrika'dan getirdiği kara derili insanları sergileyip insanat bahçesi açan, medeni diye geçinen Avrupa'dan bahsediyoruz.
Evet.
Avrupa gidip Afrika'yı sömürmüştür. İngiltere, Londra yer altından geçen tramvay metrolarıyla meşhur. Paris yine aynı. elli yıl önce bitirmişler, yetmiş yıl önce bitirmişler. Neyle biliyor musunuz? O kara derili insanların kazma kürekleriyle bitirmişler.
Evet.
İnsanların terini ve ölenleri orada metronun toprağının içine gömmüşler. Sakın bunlarla, bunlarla insanlar kendilerine bu milletler örnek almasın. Bizim örnek alacak.
Şimdi biz onların örfünü, adetini mi örnek almamız lazım, sanayisini, teknolojisini mi?
Arkadaşım, <clears throat> kıyafetine bakıyorum, kıyafetime bakıyorsun.
Evet.
Avrupalı gibi duruyoruz bak.
Haşama mı giyeceğiz abi?
Hayır bak, Avrupalı ben öyle bir şey demedim sana.
Evet.
Bak sen haşama mı giyeceğiz derken.
Yani kıyafet zaten daha önceden de böyleydi.
Hayır hayır bak. Bak sen buraya böyle git, sadece şu gözünden var ya. Adam sana der ki selamün aleyküm kardeş, nasılsın? Senin gözün ben Türk'üm diyor. Git Fransa'ya git, Almanya'ya git.
Evet.
Seni kimse kendine benzetmez. Senin şeklin değişse bile. Ben haşema giyelim demiyorum. Biz özümüze dönelim. Bu kıyaf kılık, kılık kıyafet, kılık kıyafetle de olmaz.
Özümüz ne abi mesela? Kılık kıyafet olarak. Evet, aynen.
Öze dönüş kılık kıyafetle olur mu?
Olmaz.
İnsanlar serbest. Haşemayı giyen haşema giysin. Bak turist kardeşlerim şort giymiş.
Tişört giyen.
Onlar öyle girsin.
Evet.
Sen tişört giy. Ben şalvar giyeyim.
Aynen abi.
Öbürü kapansın, öbürü açılsın. Bizim derdimiz bu olmamalı. Bu değil yani.
Aynen abi.
Bizim derdimiz. Medeniyet de bu değil.
İşte neyini alacağız biz Avrupa'nın?
Avrupa'nın bir şeyini almaya gerek yok.
Evet.
Avrupa'nın hiçbir şeyini almaya gerek yok. Bizde beyin var.
Ama alıyoruz her şeyini şu anda.
Bak beyin var. Beyin var. Teknolojisinden faydalanalım. İlim fark etmez ki Çin'den de alabilirsin, Japonya'dan da alabilirsin.
E işte onu diyorum yani. Onları alalım mı diyorum yani.
Ben sana başka bir örnek vereyim.
İşte yani dışarıdan. Avrupa için demedik.
Hani Japonlar, Japonlar, Japonlar diyor ya, Jap, Japonlar diyor Türkler.
Evet. Evet.
Japon değil yani, Japon.
Japon. Evet abi.
Japonlar abicim kendi gelenek göreneklerini, kültür ve yaşayışlarını, inançlarını ve değerlerini, dillerini kaybetmeden bir zamanlar, bakın şimdi değilse de dünyanın Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci büyük ekonomisi olmuştur. Çin'den bile daha yüksek, Almanya'dan bile daha yüksek.
Şu anda da dördüncü zaten.
Şu anda da dördüncü.
Evet.
Hala bir şeylerini kaybetmiş değilsin. Adam eski kıyafetiyle de yürüyor, yeni modern batılı tarzda da yürüyor.
Evet.
Bu bu demek değil. Medeniyet ve teknoloji bu demek değil yani.
Evet.
Ya benim için değerli olanı söyleyeyim mi sana?
Tabii.
Emektir, emek. Emek var ya, bilimden bile üsttedir.
Aynen. Aynen.
Ter akıtan insanın burada seyyar satıcılık yaparak pazarda ya da gidip seralarda domates toplayan kadınlarımızın emeği bilimin de önündedir. Bak bunlara biz sarıldığımız zaman güzel şeyler ortaya çıkacağız.
İnşallah daha iyi olur.
Muhakkak. Ama biz birlik beraberlik içinde olalım.
Eyvallah.
Başka türlü olmaz yani. Senle ben kardeş olmalıyız. Biz kardeşiz zaten.
Kardeşiz zaten abi. Eyvallah.